Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Az önce de anons ettiğimiz gibi üstadım, Hazreti Pir'in rubailerinden oluşan Gece Gelir Aşk meşkini inşallah dinleyeceğiz sizden. Hemen ardından da dostlar inşallah Muzaffer Hocam'dan bu geceye özel bir dua alacağız inşallah.
İnşallah.
Hocam buyurun.
İnşallah. Şiirden önce eğer müsaade buyurursanız birçok dünyadaki Müslüman aleminin darda olan,
Evet.
Evet.
sıkıntıda olan Müslüman aleminin kurtuluşa vesile olmasını diledik.
İnşallah.
Yakın komşumuz İran'da da biliyorsunuz birkaç gün önce bir deprem oldu Tebriz ve civarında.
İnşallah.
Orada da Hakk'a yürüyen birçok Müslüman kardeşimiz oldu. Onlara da başsağlığı dileyelim
Dileyelim inşallah.
Allah razı olsun.
komşularımıza efendim.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Buyurun üstadım.
Teşekkür. Amin inşallah.
Aşk, ucu bucağı bulunmayan derin bir deniz. Ne başlangıcı bellidir onun ne de sonu. Canlar bu denize dalar çıkar. Umut ve korku yoldaş olur onlara. Aşk elbisesi giymek kolay değildir öyle. Her belaya katlanmak gerek. Sabredilirse eğer, acı günlerin ardından mutluluk şarabı sunarlar onlara. Bu aşk denen güzel her gün yeniden gelir. Asar boynumuza aşk defterini. Peşinden kapısına varınca da dikenlerle karşılar ve ey aşık der, bu kapının önündeki eziyetlere katlanabilirsen girebilirsin içeri. Devam eder aşk seni sınarcasına. Gerçek aşık olamayacaksan oyalanma buralarda. Git evine, yün eğir ya da dal dünya işlerine, devam et kase yalamaya. Hekime de gidip sordum, iyice emin olmak için. Aşk hastalığına tutulmuş zavallı ne yapar diye. Varlığını yok et, neyin varsa hepsini dışarı at dedi. Döndüm evime, kendimden ve gündüzün telaşesinden geceye sığınıp oturdum tek başıma odamda.
Ey gece, ey gündüzün sana kul olduğu gece, gönlümdeki ateşi söndürecek, başımdaki fitneleri temizleyecek gece. Siz gece nedir bilir misiniz? Aşıkların yabancılardan gizlenme vaktidir o. Sevgilimizin evimizi teşrif edip bizi sarhoş ettiği andır o. Gece gönlüm durgunlaşır ama gökyüzü bir gül bahçesine döner. Gönlümün aynasından yüzlerce ah sesi yankılanır. Gönül aynası da bu ahlarla aydınlanır o zaman. Ay mı bozacak geceyi ya da bir kandil ışığı? Hayır, hayır, zaten onlar da sarhoş. Kendilerinden haberleri yok ki geceyi aydınlatsınlar. Geceleri yürürüm ben. Çünkü sırlar gece çıkar gelir sevgiliden ve yol gösterirler bana. Gönlümde aşka dalar bu sırlarla ve bir müddet sonra sevgiliyle otururum karşı karşıya. Sır sakisini beklerim bazen. Gelince de sitem eder. Geceye kadar seni bekledim. Neredeydin? Hadi sun şarabı da beni şu dünya tuzağından kurtar derim. Kesmez bazen beni onun şarabı. Kalkar sevgilinin kapısına dayanırım iyice sarhoş olmak için. Çekil kapımdan der sevgili, sen sarhoşsun. Hayır, hayır, aç kapıyı, ben sarhoş değilim derim. Öyleyse git der sevgili. Git. Madem ki hala kendindesin, beni göremezsin. Ne çabuk unuttun hekimin tavsiyesini. Dedim ya, önü dikenlerle çevrili bir kapı bu. Hamdım henüz. Nereden bilecektim ki dikenle uyuşmayan gülün kokusuz kalacağını? Demek ki bu gece ben bendim. Kafa dengi bir arkadaş buldum kendime. Bir eğlence düzenledik çimenlikler üzerinde. Kadeh, şarap, meze, çalgıcı. Hepsi vardı. Hepsi vardı. Ama keşke bunların hiçbiri olmasaydı da sen olsaydın diye düşünerek kase elimde rebabımla şarkı söylüyordum. O perileri kıskandıran afet çıka geldi. Çarp kaseyi yere, sürahi vereyim sana dedi ve kaybolup gitti.
Dönerken evime şaşkın, gecenin korku ve ümidi doldu gönlüme. Gecenin şaraba düşkünlerin dostuyum ben. Bağrı yanıkların canıyım ben. Aşk elbisesi giyemeyenlere kefen giydiririm ben ezgisi tırmalıyordu kulaklarımı. Evde tek başıma başladım yalvarmaya. Ey gönlüm, ey gönlüm sen aracı ol, çektiğim üzüntüleri anlat sevgiliye. Çağır sevgiliyi, gel de, gel de bu gece benim konuğum ol diye yalvar. Yarın olur gelirim derse inanma. Israr et, çabucak gelsin. Çünkü güç de onda, kuvvet de. Her şeye kadirdir o. Ah sevgili ah. Üç varlığımı çaldın benden. Gönlümden sabrı, yanağımdan rengi, gözümden uykuyu. Bu derece el çabukluğu olan bir dilberi ne analar doğurmuş ne de akıllar düşünmüştür. Ey parlayan mum, bilir misin sen de tıpkı benim gibisin. Gece uyanıksın, aydın yüzlüsün, benzin sarı, gönlün yanık, gözün yaşlı ama kalbin uyanık. Geldi, geldi bu gece o güzeller güzeli sevgilimizin hayali geldi. Ben sevinip sevgilim geldi, haram olsun uyku gözüme de gönlüme de derken, yüzüme bile bakmadan ten kafesindeki gönül makamını aradı. Gönlü göremedi orada. Çekti hançerini tam kalbimin üstüne vurdu. Aldı eline, yardı içine. Kanla doldu bütün oda. Uzattı kalbimi avucumun içine. Al şunu dedi, al. Pişmemiş daha bu. Al, al, at ateşe de pişsin. Gece dediğin nedir ki? Bize göre bir inilti zamanı. Ne yapalım? Henüz aşık olmayana sürünmek yaraşır demek ki. Beceriksiz aşığın başı da ancak yastıkla yatışır. Hayır, hayır, uyumayacağım. Ey, ey uyku, ab hayat bile olsan git. Biz bu gece bizimle işin yok senin. Ey uyku, gösterme bu akşam bana kendini. Git, görünme gözüme. Sevgiliden habersiz olan baş elbette uyur. Fakat ondan bir haber aldım ben. Nasıl uyuyabilirim? Aşk sormaz mı bana bütün gece? Yazıklar olsun sana demek sevgilisiz uyuyacaksın ha. Yazıklar olsun sana demek sevgilisiz uyuyacaksın ha.
Ey uykumu toprağa gömen, gecemi karartıp beni divane eden sevgili. Gönlümü başımdan ayırdın, türlü türlü sitemlerle gönlümü yuvasından uçurdun. Gözlerim kanla doldu, derdim gözüme teselli vermekte. Uykuyu anma artık, sabırlı ol, bunun da bir sonu olacak. Ama aşktan haberin yoksa diyeceğim bir şey yok sana. Bu basit bir cenk değil, ölüm kalım savaşıdır. Ateşle oynamadır ama kavuşmadır, gerdektir, sarmaş dolaş olma gecesidir. Benim derdim ise uykuyla. Ey uyku diyorum, git bu gece benden. Eğer yanımda kalırsan yaptığın uygunsuzluğun cezasını gönül ateşiyle ödersin. Aklıma da çıkışıyorum. Ey akıl, sen de git. Sen de git. Çünkü hep dedikodu topluyorsun sen. Durgunlaşınca biraz aşka sesleniyorum. Ey aşk, ey aşk, sen kal. Ne olur sen kal. Çünkü çok uslu, çok ağır başlısın sen. Daha sonra yerlere kapanıp sevgiliye naz etmeye başlıyorum. Aşkı alıp da yanıma. Ey sevgili, yüzünü gören hiç dünyayı düşünür mü? Aşkına düşen hiç gündüzü düşünür mü? Beynin gıdası uykudur diyorlar bana. Aşık hiç beyni düşün. Aşkından divane olmuşum zaten. Divane nerede, uyku nerede? Belki herkese bir tavşan uykusu kadar müsaade ediyorsun. Ama sıra bana gelince ayrılık kılıcını çekip uykumun boynunu vuruyorsun. Yanağının özlemiyle artık uyku da benden yüzünü çevirdi. Ey sevgili, ey sevgili, uykum benden kaçtı, senin eteklerine yapıştı. Senden ve senin hayalinden insaf bekliyorum artık. Gecenin bir yarısında gönül kulağım inlemeye koyuluyor. Birden sessiz çığlığı. Senin gibi bir sevgili yok, uyuma. Bu gece senden yüzlerce ışık yanacak, uyuma. Sakın uyuma. Sakın uyuma. Sonsuzluğu ve başarıyı istiyorsan uyuma. Sevgilinin aşk ateşiyle yanıyorsan uyuma. Binlerce gece uyudun da ne kazandın? Bu gece sabaha kadar sevgiliye an da uyuma. Uyuma.
İşte sevgilim geldi, yarim geldi. Hemen yol açtım ona. Gönül arıyormuş o. Közlenmiş gönlümü gösterdim hemen ona. Aradığın sevgili benim dedim. Aradığın sevgili benim dedim. O da gülümseyerek kulağıma fısıldadı. Zaten ben de seni bekliyorum. Evet, evet. Sevgilim geldi. Sevgilimden beklediğim sır geldi. Gelmeseydi eğer yarın gidip bıçak atacaktım minareye. Uyumayacağım. Uyuma, uyumayın, uyumasınlar, kimse uyumasın. Ey ay, sen de uyuma. Dolan dur şu cihanın etrafında. Bizim uyanık kalmamız aleme ışık olacak. Bu gece o sonsuz zenginlik gecesidir artık. Gece değil, sanki sevgiliyle düğün gecesidir, gerdek gecesidir. O iki güzel çift birbiriyle konuşacaklar bu gece. O güzel yüzlüler için hoş bir örtü olacak bu gece. Geceye tembih ettim. Ey gece, ey sevgilileri yabancı gözlerden gizleyen gece. Aşkımıza izin ver, işimiz düştü sana. Aman öyle çabuk geçip gitme, hemencecik bitme. Gece yüzünü bana çevirdi ve benim suçum yok ki. Benim suçum yok ki, aşkın sonu yok. Benim suçum yok ki, aşkın sonu yok. Sırlara erdim ben bu gece. Sarhoş oldum ben bu gece. Sevgiliyle halvete çekildim ben bu gece. Ey yabancılar, çekilin yolumuzdan. Kimseyi istemiyorum ben sevgilimden başka bu gece. Bu gece başımızda bir şeyler dolaşıyor. Gönül bir kuş olmuş havalarda uçuyor. Bedenimizin her bir hücresi ayrı ayrı parçalanıyor. Ayrı ayrı. Hovardayız, feleğe boş vermişiz. O başlangıcı bilinmeyen zamanın fitnesine uğramışız. Dop dolu şarap kasesine aşk ile canımızı vermişiz. Katıksız içiyoruz bu gece, katıksız. Ama biliyoruz ki başımıza da iş açıyoruz.
Eyvallah üstadım.
Eyvallah.
Bu gece uyku yok. İnşallah Hazreti Pir'in söylediği gibi.
Eyvallah.
Bu gece yine onun söylediği gibi inşallah o aşk gelip bizi bulur. İlahi aşk. Ve inşallah bu gece yine Hazreti Pir'in söylediği gibi gönlümüzdeki hastalıklardan kurtulduğumuz gece olur inşallah.
Araya. İnşallah efendim. İnşallah.
Dostlar, programımızın sonuna geldik.
Bin aydan daha hayırlı bir gecedeyiz. Ve az önce söylediğimiz gibi tekrarlıyoruz. Bu gece son Kadir gecemiz gibi olsun. Öyle idrak edelim inşallah. Hocam bu gece özel duamızı da bitirelim inşallah. Buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.